Sakın prenses gibi davranma, trip atıp geri gelsin diye bekleme. Sessiz kalıp ilgi umma, bir bakışla dünyanı anlatmaya çalışma. Sen erkeksin, sözün mert olacak, gönlün geniş, omzun düşmeyecek. Yaralansan bile eğilmeyecek. Unutma, senin kanında dağ gibi adamlar vardı. Sevdiklerini sırtında taşıyan, düşmana tek başına duran. Tahtı tacı altına almamıştı belki, onuru gökyüzü kadar yüksekti. Senin deden ağaç altında uyur, bir çağrıya dağ gibi kalkardı. Şimdi sen bir mesajı görmedi diye küsen bir çocuğa döndün, yakışıyor mu? Sen sevilmeyi bekleyemezsin, sadece sen seversin. Gerektiğinde gidersin de. Senin sevgin acizlik değil, asalettir. Bir kadının sözüne kapılıp erkekliğini unutma. Kalbini ver, kimliğini değil. Ağla ama gizli ağla, senin gözyaşın sadece toprak bilir, gök saklar. Yalnız kalırsan da sus, çünkü aslan yalnız gezer. Sürü işi değil seninki, senin duruşun bile gövde gösterisidir. Yorgunsan dinlen ama vazgeçme, aşkta bile dik dur. Yalvarma, zorla sevdirme kendini, seven kalır. Giden değil kalan değerlidir. Sen kıymetini bilenin yanında büyümelisin. Eksiltenin değil en önemlisi. Unutma, senin ataların krallıklar kurdu. Ellerinde kılıç değil, yürek vardı. Sevdiklerini öne alır, canı pahasına korurdu. Şimdi sen Gülmedi diye soğuyorsan, iki satır yazmadı diye küsüyorsan, bir daha aynaya bak, kendine gel. Sen erkeksin, öyle sadece cinsiyet değil bu. Duruş, sorumluluk, omuz, söz ve ruh işidir bu. Yaralıysan bile kırıl ama dağılma. Git ama kaçma, sev ama silinme. Senin soyun toprakta yürürken göğe konuşurdu.